Evet, Sayın Demirtürk'le devam edelim. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Bir ceza kesildi. Bu kimi on milyon diyor ama yanlış olmasa on milyon, on beş milyon. Ama on beş milyonla çok ciddi bir yardım. Yani birçok, ya koskoca bir kenti bile ihale edebilirsiniz yani durumu sıkıntılı olan.
Deli para.
Şimdi bu para e, ödenecek. Bunun kurtuluşu yok. Peki bu para nereden ödenecek size? Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yani insanlar ya teşkilatımız ceza yedi, hadi pamuk eller cebe mi denilecek? Yoksa hazır daha önceden toplanmış paralar bir şekilde o cezaya mı kaydırılacak?
Şimdi Oğuzhan Bey, e, ben her şeyden önce e, bu programa gelirken yolda bir e, acı bir haber duydum. <coughs> İstanbul'da bir patlama olmuş.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla
Çok, çok iyi.
patlamada hayatını kaybeden insanlarımız olmuş. Onun için e, bütün Türk milletinin başı sağ olsun diyorum.
Evet, iyi ki hatırlattınız.
Ölenlerin Allah rahmet eylesin, kalanlara acil şifa diliyorum.
Evet.
Yani e, geçmişte olduğu gibi bugünlerde de gerek Türkiye'de olsun, gerek burada olsun gerçekten birliğe ihtiyacımız var. Birlik ve beraberlik doğrultusunda hareket ederken sivil toplum örgütleri de olsun, yardım kuruluşları da olsun, diğerkileri de olsun e, şeffaf olma mecburiyetindeler. Ancak dünyanın neresinde olursunuz olun, şeffaf olduğunuz takdirde toplumsal uzlaşma denilen anayasa, sivil toplum örgütlerinin tüzükleri, e, bütün bunlara uygun şekilde hareket ettiğiniz şekilde şeffaf olursunuz. Aksi takdirde sizin şeffaflıkla bir alakanız kalmaz. Şeffaf olmadığınız süre içerisinde de yapmış olduğunuz çalışmalar hedefinize ulaştıramaz. Bu o, şimdi biz sivil toplum örgütlerimize üzerine konuşurken ben kendim açımdan buradaki Almanya'daki sivil toplum örgütlerini, yardım kuruluşlarını ve ticari kuruluşları ben farklı farklı açıdan e, yorumluyorum. Sivil toplum örgütlerimize baktığımız zaman gerçekten bu sivil toplum örgütlerimiz ne, de, ne derece sivil toplum örgütü diye buna bakmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bugün e, bakıyorsunuz herhangi bir büyük büyük federasyonlarımız var burada, bir sayısız. Bir bakıyorsunuz bunlar nasıl oluyor diye. Bunların Türkiye'de bir şekilde uzantıları var. Buraya gelecek genel başkanlar Türkiye'deki bir birileri tarafından atanıyor. O buraya atanan kişi de ben de diyor kendi ekibimle çalışacağım, ben de onlara atayacağım diyor. Artık o da altındakini atıyor. Dolayısıyla yukarıdan aşağıya böyle bir zincirleme sistem var ama aşağıdan yukarıya bir şey gitmiyor. Evet. Dolayısıyla alttaki toplum e, burada şeffaflık olmadığı için bir baskı altında. Bu insanlar e, ciddi şekilde başkaları tarafından bu insanların düşünceleri, duyguları suistimal ediliyor. Suistimal edilen alan da neresi? Bizim kutsallarımız.